Global Star İş İnsanları Zirvesi plaket törenindeyiz. Şimdi yanımızda tenor Sedat Can Öztoprak var.
Evet.
Hoş geldin Sedatcan.
Evet Ecemciğim, hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsın? İyi misin? Görüşmeyeli.
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Ne güzel seni tekrardan görmek vallahi.
Biz de seni gördüğümüz için çok mutluyuz.
Evet, sağ ol.
Bu gece yine plaket alacaksın.
Teşekkür ediyorum. Evet, aynen öyle vallahi. Koşturmaca, yoğunluk. Aynen devam. Bu gece çok e, özel bir gece. Bu gece de bulunuyor olmaktan e, çok mutluyum. E, tabii e, bu yaz e, Berlin'deyim. E, dünyanın en önemli opera sanat şehirlerinden olan Berlin'de yine başrol temsiller ve konserler yapıyor olacağım. E, akabinde de İspanya'da da e, resitallerim e, olacak. Bugün de e, böylesine e, çok önemli iş insanlarının e, yer aldığı önemli bir akşamda ben de Türk Operası'nı temsilen bulunuyor olmaktan e, onur ve mutluluk duyuyorum. E, bu e, önemli e, akşamın gerçekleşmesinde emeği olan herkesi canı gönülden e, tebrik ediyorum. Herkese keyifli, güzel bir akşam diliyorum.
Biz de sana bu gece katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha nice ödüllerin olur inşallah.
İnşallah, evet.
<laughs> Olacağına da eminim.
İnşallah, sağ ol, sağ ol.
<laughs> Görüşmek üzere.
Tekrardan görüşmek üzere diyelim o zaman.
Seni uğurluyorum.
Aynen öyle Ecem'ciğim.
İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
Sağ ol. Sağ ol Ecem. Sağ ol.